Set yüz doksan ikinin çözümleriyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Bakalım diyor ki denklem sisteminde x, y ikilisi bunlar olduğuna göre a artı b kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle x yerine eksi dört, y yerine on iki vereceğiz. Verelim arkadaşlar eksi dört. O zaman burası ne oldu? Eksi yirmi a. Burada y yerine de on iki vereceğiz. Artı yirmi dört y eşittir. yirmi dört b pardon. yirmi dört b eşittir. Eksi on iki oldu. Buraya geldik. Burada arkadaşlar x gördüğümüz yere eksi dört veriyoruz. Eksi dört verdiğimiz zaman ne oldu? Eksi yirmi b artı burada da on iki verdik. E, yirmi dört a eşittir arkadaşlar. Ne oldu? yirmi sekiz oldu. Şimdi bize a artı b'yi soruyor. Biz bunları altta da toplarsak arkadaşlar bakın yirmi b, yirmi dört b bunlar birbirini götürecek. Yani dört b kalacak. yirmi a, yirmi dört a, dört a kalacak. Bunların ikisinin toplamından da arkadaşlar ne kalıyor? on altı kalıyor. O zaman a artı b de buradan dört olmuş oluyor. Cevabımız Edirne oluyor sevgili arkadaşlar burada. Şimdi gelelim buradaki soruya. Arkadaşlar bu biraz, biraz gıcık bir soruya benziyor. Şimdi öncelikle şu hareketi yapalım arkadaşlar. Burada ne yapsak diye düşünüyorum. Öncelikle sevgili arkadaşlar burada gördüğümüz x çarpı y, m çarpı n kırk sekiz var. Öncelikle bu ifadeyi komple bir y ile çarpalım arkadaşlar. Y ile çarparsak ne olur? Şu şunu götürür. Bunu da y ile çarptık. Burası ne oldu? Y bölü m oldu. Yani bir oldu. Eksi y bölü m oldu. Burası da y ile çarptık. Y bölü sekiz oldu arkadaşlar. Bunu böyle yazdık. Şimdi gelip arkadaşlar bunu bunu gelip x ile çarpalım. Bir de x ile çarparsak burası ne olur? Şurası x olur. Burası eksi. Bakın arkadaşlar burası x çarpı y olur gördüğünüz üzere şöyle. X çarpı y olur. X çarpı y bölü m olur. Burası da x çarpı y bölü sekiz olur. Şimdi arkadaşlar x çarpı y ne zaten? kırk sekiz. O zaman bunları yazalım. X eksi x eksi. Bakın şu da kırk sekiz oldu. X eksi kırk sekiz bölü m e, eşittir. kırk sekiz bölü kırk sekiz bölü sekizden altıya eşit oldu. Buraya kadar geldik. Şimdi bundan sonra ne yapabiliriz diye düşüneceğiz arkadaşlar. Bundan sonra e, ne yapalım ne yapalım? E, her tarafı m ile çarpalım arkadaşlar. M ile çarparsak ne olur burayı m ile çarparsak? X çarpı m eksi kırk, burada burayı m ile çarptık ya, şu şunu götürdü. Eksi kırk sekiz eşittir altı m oldu bu durumda. Şimdi, şimdi gelip her tarafı bir de n ile çarpalım. N ile çarparsak ne olur? X çarpı m çarpı n eksi kırk sekiz n eşittir altı çarpı e, m çarpı n oldu burası da. O zaman arkadaşlar m çarpı n burada kırk sekiz zaten şu. Burada da bir kırk sekizimiz var. Bir de burada kırk sekizimiz var. Bakın şurada kırk sekiz var. Bu kırk sekizleri bir sadeleştirelim böyle. O zaman x eksi n de altı oldu. Cevabımız altı arkadaşlar burada.
Yani sırayla Y ile, X ile, M ile, N ile çarptım. Çıktı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Burada evet, ilginç bir soru gerçekten. Ee, buradaki soru diyor ki A tanesi kalemlerden beşer kişi, beş kişiye sekizer adet. Yani toplam kırk adet A T L'den, yani kırk A'mız var. Artı dört kişiye altışar adet B T L'den, yani yirmi dört tane var. yirmi dört B kaç lira tutmuş? dört yüz yetmiş iki lira tutmuş. Benzer şekilde tanesi B T L olan kalem taşlardan beşer kişiye sekiz tane, yani kırk tane B'den artı dört kişiye altışar tane, yani yirmi dört tane A'dan koyduk. Bu da ne oldu? yüz dört oldu. Bunları gelip toplarsak burası ne olur? Şunu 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 topladık. altmış dört A artı altmış dört B eşittir dört yüz, pardon, beş yüz yetmiş altı mı oldu? beş yüz yetmiş altı oldu. E bunları altmış dörde altmış dörde altmış dörde bölersek A artı B de arkadaşlar dokuz oldu. Cevabımız dokuz oluyor. Bu setin çözümü de bu şekilde. Bir sonraki sette görüşmek üzere.